Merhaba arkadaşlar, ben Aslan. Yepyeni bir videomuza hoş geldiniz. Ve evet arkadaşlar, Konami önemli bir duyuru yaptı. Ağustos ortasında büyük bir güncelleme geliyor dedi. Ee, bugün saat Türkiye saatiyle şöyle on ikilerde falan ben oyundaydım. Şöyle bir ana menüye çıktım ve böyle bir e, duyuru geldi karşıma. Bilgisayar versiyonunda oynuyordum. Ve evet arkadaşlar, ne diyor? Bu yıl Ağustos ortasında bir sezon güncellemesi beş sıfır sürümü planlanıyor diyor arkadaşlar ve e, bu arada arkadaşlar, böyle videoların gelmesi için lütfen like atmayı, hype puanı yapabiliyorsanız hype puanı atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Desteğiniz bizim için çok önemli. Ee, bazı oyuncular, menajerler tabii ki silinecek. Tabii ki mesela yanlış hatırlamıyorsam Allah rahmet eylesin Diogo Jota artık gitmiş yanlış hatırlamıyorsam. Ee, bir güncellemeyle gitti Perşembe günü. Bu güncelleme sırasında ulusal liglerin tümünde yükselme düşme güncellemeler yapılacak ve takım kadroları güncellenecek. Mesela hangi takımlar, mesela Spor Toto Süper Lig'de hangi takımlar düşmüşse birinci lige, T F F, T F F birinci lige. Ee, onlar galiba artık oyunda olmayacak. Oyun için varlıklar ve dil verileri taşıma diyor. eFootball parası, eFootball puanı G P dokuz yüz doksan dokuz milyona kadar. Adaylı sözleşme, tesadüfi anlaşma, te-, seçmeli sözleşme, armalar, arma ilerlemeleri, ek formalar, standart oyuncu bileti falan, e, satın alınan avatar setleri, gelen kutusu içerikleri, kullanıcı adı, e, yani neredeyse kullandığımız her şey, galeri, beceri artışı, her şey e, beş sıfır güncellemesine tabii ki taşınacak diyor. Şöyle bir taşınmayan şeyler nedir bu arada? Taşınmayan <clears throat> aşağıdaki varlıkların taşıma ayrıntıları güncelleme sırasındaki mevcut ileriye bağlı olarak değişik gösterebilir diyor. Temel takım ve avatar. E tabii ki bazı mesela e, ya Allah'ım ya. Yani şöyle mesela diyorum, e, Liverpool'un lisansı gitmiş. Liverpool bir sonraki e, iki bin yirmi beş, daha doğrusu eFootball iki bin yirmi altıda olmayacak. Güncelleme zamanında nezaket derecesi A olarak ayarlanacaktır diyor. Bilançonuz olduğu gibi taşınacaktır falan filan. Maç geçmişi taşınmayacaktır. Oyuncu, oyuncular, menajerler tabii ki önceden dediğim gibi lisansların ve mevcut içerikteki değişikliklerden dolayı bazı menajerler ve oyuncular mevcut olmayabilir diyor. Ancak konular serbest bırakarak G P ve çeşitli ödüller elde edebilirsiniz. Tabii ki arkadaşlar ko-, bir şey sevmiyorum Konami'de. Mesela bazı oyuncular ko-, artık oyunda yok lisanstan dolayı ama onlara şöyle bir işaret falan koysa, yani artık bu oyuncu gidici diye, bu oyuncu artık gider diye, ee, yani biz de haberdar olalım, bu oyuncular silin. Bu arada beş sıfır beş iki sıfır güncellemesiyle bazı e, menajer ve oyuncular kullanılmaz hale gelmeye başlayacak diye. Tabii ki e, geçen sene olduğu gibi bu değişiklikler sadece beş sıfır sürümünün yayılmasının önce edilen, elde edilen, bak edini, edinilen ha edinilen standart oyuncular için geçerli olacak falan filan diyor. Sahip olduğunuz standart oyuncu kadrolarından bazıları güncellenmiş bilgilerle birlikte yeni fotoğraflara sahip olacak diyor. beş sıfır sürümü güncellemesiyle birlikte ligim ve ilerleme puanları sıfırlanacak diyor. Bir de evet arkadaşlar, antrenman programlarının isimleri değişiyor bu arada. Mesela antrenman programı o e, şöyle on binler falan dört binlik antrenman programı var ya, o oyuncunun ilerlemesi için. Yani şöyle desek oyuncunun basımı için o D P jetonu olacak. Beceri antrenman programı beceri jetonu olacak ve pozisyon antrenmanı programı pozisyon jetonu olacak. Ve tabii ki mesela yanlış hatırlamıyorsam rastgele antrenman programı değil de rastgele antrenman jetonu olarak gidiyordu o. Kariyer hedeflerinin geçersiz kullanılması hakkında, kılınması hakkında kariyer hedefleri, bak burada yanlış yazmışlar bu arada, L yazmışlar. Sezon güncellemesi adından geçerli olmayacak. Uzatılmış bakım dönemi başlayana kadar bu mücadeleleri tamamlayabilir ve ödülleri alabilirsiniz. Ancak bu ödüller uzatılmış bakımın başlangıcından sonra alınamaz falan filan diyor. Oyun ekranında son kullanma yok yazsa da bu özelliğin belirlenen tarihin ardından sona ereceğini lütfen unutmayın. Evet arkadaşlar, bugünkü e, Konami'nin duyurusu bu şekildeydi. Yanlış hatırlamıyorsam Ağustos on dördü gibi bir e, tarih verdiler. Ve büyük bir bakım olacak bu arada. Uzatılmış bir bakım olacak diyor. Evet arkadaşlar, yanlış hatırlamıyorsam bunlar. Ve evet arkadaşlar, artık galiba başka bir şey de yok. Ve evet arkadaşlar, bu videomuz da böyle olsun. Yeni videoların ve yayından gelmesi için lütfen like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. İnşallah yeni videolar ve yayınlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.